Arkadaşlar bir saniye durup düşünelim. Leroy Sané Galatasaray'da. Evet, yanlış duymadınız. Bayern Münih'in gediklisi, Alman milli takımının kanat virtüözü, o akıl almaz driplinglerin, keskin ortaların ve beklenmedik şutların sahibi adam artık sarı kırmızılı formayı terletecek. Şöyle bir geçmişe baktığımda böylesine erken ve iddialı bir hamleyi yakın dönemde pek hatırlamıyorum desem yeridir. Bu sadece bir transfer değil, adeta bir güç gösterisi, bir biz buradayız ve Avrupa'da zirveye oynuyoruz haykırışı. Düşünsenize, daha ligler yeni bitmiş, transfer fısıltıları yeni yeni başlamışken Galatasaray masaya öyle bir kart koyuyor ki hem ligdeki rakiplerin hem de Avrupa'daki potansiyel rakiplerin gözünü korkutuyor. Hani bazen düşünülür ya, acaba üst üste gelen şampiyonluklar bir doygunluk yaratır mı diye. İşte bu Sané hamlesi o sorulara verilmiş en net, en keskin cevap. Galatasaray'ın yeni sezona da aynı açlıkla, aynı hırsla, aynı şampiyonluk ve Avrupa ateşiyle başlayacağının somut bir kanıtı bu. Yönetimin ve Okan Hoca'nın dilinden düşürmediği gelecek yıl Avrupa'da başarı sözünün ne kadar gerçekçi bir hedef olduğunun altını kalın çizgilerle çiziyor bu imza. Peki Sané neden Galatasaray'ı seçti? Adam yirmi dokuz yaşında, kariyerinin en verimli çağında. Premier Lig'den Arsenal'in ciddi ilgisi vardı, Suudi Arabistan'dan astronomik teklifler masadaydı. Ama o Galatasaray'ın sunduğu vizyonu, Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan mücadele etme fırsatını ve o tutkulu taraftarın yaratacağı atmosferi tercih etti. Çünkü Galatasaray artık sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da iddialı bir markası. üç yıldır şampiyon olan, elinde Icardi gibi, Mertens gibi yıldızları barındıran, Avrupa'ya kafa tutmak isteyen bir takım var karşınızda. Sané de bu büyük resmin en parlak parçalarından biri olmak istedi. Ailesinin bir kısmının Londra'da yaşaması nedeniyle Premier Lig ihtimali hep konuşulsa da Galatasaray'ın Avrupa'daki net hedefleri ve sunduğu proje onu daha çok cezbetti. Bu Galatasaray'ın Avrupa vizyonuna ne kadar uygun bir transfer yaptığının en güzel göstergesi. Bu transferin perde arkasına baktığımızda ise bunun öyle bir gecede olup biten bir iş olmadığını görüyoruz. Galatasaray Sané'yi çok uzun süredir takip ediyordu. Hatta başkanımız Dursun Aydın Özbek'in bizzat Ocak ayında istediği, özel olarak ilgilendiği bir isimdi. O dönem temaslar kurulmuş, nabız yoklanmıştı ama oyuncu henüz kararını vermemişti. İşte bu sabırlı takip, bu stratejik planlama meyvesini verdi. Bu Galatasaray'ın transfer politikasında ne kadar titiz çalıştığını, yıldız oyuncuları listesine alıp onlarla ve çevreleriyle uzun süreli diyaloglar kurarak, tüm detayları analiz ederek sonuca gittiğini gösteriyor. Hani Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih ile oynadığımız maçlar vardı ya, işte o maçlardaki saha içi ve saha dışı diyalogların bile bu transferde bir payı olduğuna eminim. Karşılıklı oynamak, o atmosferi solumak her zaman etkilidir. Şimdi gelelim sahaya. Leroy Sané dediğimiz adam tam bir hücum jokeri. Her iki kanatta da fırtına gibi esebilen inanılmaz bir hıza ve güce sahip ama sadece hızlı ve güçlü değil, aynı zamanda zeki bir takım oyuncusu. Gerektiğinde bireysel yetenekleriyle kilidi açabilecek, sorumluluk almaktan çekinmeyecek bir karakter. on numara pozisyonunda da sağda da solda da hatta forvet arkasında da oynayabilir. Uzaktan şutları var, öldürücü pasları var. Mertens'in tecrübesi ve oyun zekasıyla birleştiğinde Sané'nin dinamizmi ve patlayıcılığı Galatasaray hücum hattına bambaşka bir boyut katacak. Zaten Okan Hoca'nın transferlerde aradığı en önemli özelliklerden biri de bu çok yönlülük. Bakıyorsunuz Salah'e son haftalarda sağ bekte harikalar yarattı. Frankowski geliyor, üçlüde de dörtlüde de hem sağ bek hem sağ ön oynayabiliyor. Barış Alper Yılmaz desen kaleci hariç her yerde. İşte Sané de bu felsefeye cuk oturan bir isim.
Tabii bu transferin Osimhen meselesiyle de bir bağlantısı kurulmaya çalışıldı. Acaba Osimhen'de bir pürüz mü var diye düşünenler oldu. Ama hayır, bu operasyon Osimhen'den tamamen bağımsız. Hatta tam tersi, Osimhen'e verilmiş bir mesaj bu. Bak Victor, eğer bizimle kalırsan etrafın böyle yıldızlarla dolu olacak. Hedefimiz sadece lig şampiyonluğu değil, Şampiyonlar Ligi'nde de ses getirmek. Tıpkı iki yıl önce Icardi'ye yapıldığı gibi. O dönemde Erden Timur ve yöneticiler Icardi'ye kurulacak yıldızlar topluluğundan ve Avrupa hedeflerinden bahsetmişti. Galatasaray'ın ana hedefi mevcut güçlü kadroyu koruyup üzerine Sané gibi kalite ve tecrübe katmak. Osimhen konusunda ise aceleye gerek yok, süreç kendi doğal akışında ilerleyecektir. Geçtiğimiz sezon kanatlarda zaman zaman dar bir rotasyonla oynamak zorunda kalmıştık. Yunus, Barış ve biraz da Salah'ın desteğiyle şampiyonluğa ulaştık ama Avrupa'da o yaratıcı, patlayıcı ve deneyimli kanat oyuncusunun eksikliğini hissettiğimiz anlar oldu. Zaha ve Ziyech'in ayrılık ihtimalleri de düşünülünce Sané gibi Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa Kupalarını ve milli takım düzeyini en üst seviyede oynamış bir ismin katılımı bu boşluğu fazlasıyla dolduracaktır. Galatasaray burada ciddi bir yatırım yaptı. Hem bonservis, eğer varsa zira sözleşmesinin sonuna yakındı, hem de yıllık ücret konusunda kesenin ağzını açtı. Ama bu yatırımın karşılığını hem sportif başarı hem de marka değeri olarak alacağına şüphe yok. Galatasaray'ın son yıllarda yıldız oyuncu transferlerindeki başarısı ve bu oyuncuların kulüpten genellikle mutlu ayrılması da Sané'nin kararında etkili olmuştur. Elbette yıllık ücret önemli bir faktör ama Sané için asıl motivasyon yirmi dokuz yaşında yeni bir meydan okuma, kariyerinde ikinci bir yükseliş dönemi yakalama isteği, üç yıldır şampiyon olan Şampiyonlar Ligi'nde direkt oynayacak bir takıma gelmek, Galatasaray'ın o eşsiz başarı kültürü ve Avrupa tutkusu. İşte tüm bunlar Sané'yi sarı kırmızıya çeken etkenler. Elbette Sané'nin takıma ne kadar çabuk uyum sağlayacağını, diğer parçalarla nasıl bir kimya oluşturacağını zaman gösterecek. Şimdiden çok başarılı olur ya da bekleneni veremez demek falcılık olur. Ama şu bir gerçek ki Sané'nin gelişi Galatasaray'ın şampiyonluk ve Avrupa tablosuna atılmış müthiş bir fırça darbesi. Bu sadece bir transfer değil, bir vizyonun, bir iddianın ve bitmek bilmeyen bir tutkunun ilanı. Heyecanlanmamak elde değil, değil mi? Bakalım bu muhteşem başlangıcın devamı nasıl gelecek? Barış Alper Yılmaz konusunda da Premier Lig'den ciddi bir ilgi var. Nottingham Forest ve West Ham United'ın adı geçmişti. Başkanımız ve hocamız onun kalmasını çok istiyor ama oyuncunun da aklında Premier Lig hayali olabilir. Orada da gelişmeler yaşanacaktır. Ama önce şu Sané heyecanını bir doya doya yaşayalım.